Geldiniz. Hoş geldiniz Çetin abi. Hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Yanınıza gelmiyor mu?
Hoş geldiniz.
Yok ya.
Sağ olun.
Bir ay falan alçıda kalacağım.
Artık o ayrı yani. Önemli olan yerine gelmesi. Ameliyat edersin bir de yerine gelmesi.
Yok. Sevgiler takım. Abi, geçmiş olsun diyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Sanayispor'un başarılı defans oyuncusu olarak nazar mı değdi? Nasıl oldu bu? Anlatır mısın?
Vallahi bilmiyorum. Nazar olabilir ya. Da kasıtlı arıyorum biraz ya. Halı saha maçı ama yani zevkine olan başladı.
Yani biraz sertleşti maç.
Sertleşti baya. Baya sertleşti.
Kaçıramadın ayağını.
Kaçıramadım. Yerdeydi zaten ama nasıl zayıf noktama denk geldi ya.
Darbeyi aldın, dışarı çıktın. Sıcakken anlamadın.
Basamadım hiç.
Hı hı.
Anladım ama kırık olduğunu hiç düşünmedim yani.
Hı hı.
Sonradan buz falan yaptık kenarda.
Hı hı.
Baktım olacak gibi değil. Hiç basamıyorum üstüne. Acile gittik işte hastaneye. Sonra kırık çıktı, film çekti.
Doktor, doktor ne dedi?
Çetin abi.
Futbolu seven bir doktor muydu? Hemen sahaya dönsün mü dedi yoksa evde yatsın mı dedi?
Yok. Yok.
Doktor ne dedi?
Bir ay dinleneceksin dedi.
Bir ay dinleneceğim dedi.
Hiç üstüne basmadan kaynaması gerekiyor.
Buradan tecrübeli bir amatör futbolcu olarak diğer arkadaşlarına nasıl, neler tavsiye edersin?
Vallahi ben
Özellikle bu sakatlık konusunda.
sakatlık konusu halı sahayı kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Gitmesinler değil mi?
Kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Kesinlikle takım antrenmanlarla gitsinler. Halı saha çok tehlikeli diyorsun.
Evet. Çok tehlikeli.
Hı hı.
Ben aşırı yapıyordum. Bu saatten sonra hiç düşünmüyorum.
E, seni ziyaret eden arkadaşların da vardır. Buradan, buradan neler söylüyorsun ve söylemek istersin arkadaşlarına?
Allah'a şükür geliyorlar. Gerçekten arayan insan çok oldu. Hepsine birer birer teşekkür ediyorum. Başka diyecek bir şey yok.
Evet, biz de senin en kısa zamanda sahalara dönmeni diliyoruz.
İnşallah hayırlısıyla.
Geçmiş olsun diyoruz. Ben izin verirse başkana dönmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Sanayispor Başkanı Sayın Uğur'dur. Çok anlamlı bir ziyaret gerçekleştiriyorsunuz. Futbolcunuza sahip çıkıyorsunuz. Duygularınızı öğrenebilir miyim?
Tabii o çocuklar bizim çocuklarımız. Her zaman sahip çıkmak lazım. Ama onlar da hata yapmaması lazım. Neden? Profesyonelleşmişler artık yani bu şeyde. Ama bu inşallah bir örnek olur da bundan sonraki arkadaşları buna dikkate alırlar. Yani futbolcu olacaksan halı sahada değil, <coughs> büyük sahalarda olacaksın. Bunu ben başından beri hep çocuklara söylüyorum. Diyorum ki yarım saha maçları büyük sahada yapıyorsunuz. Yarım sahada da e, top oynuyorsunuz. Yani halı sahada e, olmuyor. Neden olmuyor? Biz bunu futbol okulunu açtığımızda da söyledik. üç ay sonra çocuk orta sahadan gol atıyor, ben topçuyum diyor. Ama büyük sahaya aldığım vakit E, orada gösteriyor kendilerini.
Olay değişiyor.
Değişiyor. İşte bunlara örnek olması lazım küçük çocuklara. Bu bundan sonraki gelecek küçüklere, büyüklere örnek olur.
Bir ders alınması gerektiğini söylüyorsunuz.
Tabii. Bütün futbolcular için yani sadece e, Sanayispor topçular değil yani.
Gençler için değil.
Bütün topçular için.
Son sorum, e, Hami arar mı Sanayispor bundan sonraki maçlarında? Yarış devam ediyor.
Yarış devam ediyor. Hami arar tabii de ama yapılacak bir şey yok. Yani görüyorsun.
Evet, geçmiş olsun diyorum futbolcunuz adına.
Teşekkür ederim.
Ve bu arada son olarak Hami'nin babası, çok değerli arkadaşımız Erdoğan Bey var. Eski futbolculardan, Sunullah'ta futbol oynamış.
Bir var.
Duygularınızı öğrenebilir miyim?
Valla ben abiye söylemiştim yani. Halı sahada top oynanmaz diye söylemiştim.
Ne demiş?
Ama maalesef kısmet.
Nasıl şartlar nasıldı? Sizin zamanınızda iyi miydi Sunullah'ta oynarken?
Bizim zamanımızda yırtık ayakkabılarla top oynardık.
Şimdiki çocuklar şanslı mı?
Şimdi sosyeteleştik.
Evet. Siz zamanınızda halı saha falan yok muydu?
Ne?
Gitmez miydiniz halı saha?
Ne halı sahası ya? Ne halı sahası? Çamurlu sahalar.
Çamurlu sahalar.
Aynen.
Hangi mevkide oynardınız siz?
Sağ bek.
Geçmiş olsun diyorum çocuğunuz adına.
Allah razı olsun.